Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sümme salatu ve selamu ala nebiyyina ve habibi kulubina ve tabibi nüfusina ve şefii zunubina Ebil Kasım Muhammed salavatullah aleyhim ecma'in. İbadallah, usikum ve nefsi bi takvallah. Azizler, sizleri ve kendimi ilahi takvaya davet ediyorum. İmam Ali aleyhisselamın dostlarından olan Hammam'ın Hazreti Ali aleyhisselamla arasında bir söyleşisi var. Ki Nehcül Belaga'da bu e, hutbe-i Hammam veya muttakilerin, takvalıların hutbesi olarak geçmekte. İnşallah ondan birkaç kesit arz edeceğim ve onunla ilgili bazı açıklamalarda bulunacağım. Gerçekten azizler, Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bu Nehcül Belagasına insan baktığında hayran kalır. Hazreti Ali Aleyhisselam neleri bizim için özellikle dünyevi ve uhrevi olan meseleleri beyan etmiş azizler. Evet, Hazreti Aleyhisselam'ın dostlarından olan ve ibadet ehli olan Hammam bir gün Hazreti Ali Aleyhisselam'ın huzuruna varır. Hazreti Ali Aleyhisselam'dan takvalı insanların özelliklerini beyan etmesini istiyor. Yani deyir ki bana muttakileri tanıt, ben onları görür gibi olum. Hazreti Ali Aleyhisselam bakın hemen her şeyi bir anda dökmür. İlk önce e, Hammam'a der ki Ya Hammam ittaqillah ve ahsin fe innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Der ki ey Hammam, takvalı ol ve iyilik et. Bak, takvalı ol, iyilik et. Allah takvalılarla birliktedir. O takvalılar ki iyilik edenlerdir. Ama Hammam felem yakna hammamun. Hammam kani olmur. Bihâzel kavl hatta azeme aleyh.
Hatta azem aleyh fehamidallah ve ethna aleyh ve sallallahu ve salla alen nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem summa kal emma ba'du fe inne fe innallaha subhanahu ve teala halakal halqa hine halakahum ganiyen en taatihim. Hammam Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bu söylediği cümlelere kani olmur ve Hazreti Ali Aleyhisselam'ı daha geniş bir açıklamaya mecbur edir. Hazreti Ali Aleyhisselam da Allah'a hamd edir. Peygamber'e, Ehl-i Beytine selavat gönderdikten sonra artık başlayır geniş bir şekilde önemli buyruklarını söylemeye. Buyurur ki: فَاِنَّ اللّٰهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى خَلَقَ الْخَلْقَ حِينَ خَلَقَهُمْ غَنِيًّا عَنْ طَاعَتِهِمْ. Deyir Allahu Teala mahlukatı yaratırken bakın <clears throat> onların itaatlerine muhtaç değildi. Bakın burası çok önemlidir. Deyir Allahu Teala tamam insanları yaratır, yaratması gereken neyse yaratır ama bakın ama onların itaatlerine de muhtaç değil. <clears throat> Biz ama öyle değilik de. <clears throat> Biz yani <clears throat> kim olursa olsun, eşimiz olsun, çoluk çocuğumuz olsun <clears throat> ne de ihtiyacımız var. Herkesin birbirine ihtiyacı var. Babanın çoluk çocuğa, çoluk çocuğun anne babaya. Yani bir anlamda sermayedir. Vaktimizi veririk, deyirik ki herkese vermeyek. Elə adama vaktimizi vererek dost edinek ki, yani maddi de derdimize değmese, manevi olarak, ahlaki olarak en azından bize faydalı olsun ki öyle de olması da gerekir. Yani demirik bu çıkarcılık değil, bu öyle de olması gerekir. Ama Allah-u Teala der, bakın yaratır ama Hazreti Aleyhisselam buyurur ki ve muhtaç da değil insanların itaatlerine. Ondan sonra der isyanlarından da bir korkusu yoktu. Aminen min ma'siyetihim. Yani günah işlesinler. Allah'ın umurunda değil o anlamda. Yani Allah'a bir zararı yoktu. Yani adam gerçekten üzerinde düşünende, çünkü bizler ibadet edirik, namaz kılırıq, haca gidirik, Allah'ın boynuna minnet koyuruq. Hələ ya, hələ o, mən o adamdan iyiyəm. Tamam da yani bu, hələ Allah ilk önce onun hesabına yetişsin. Allah Allah.
Evet, dünyevi irtibatlarda doğrudur. Adam diyer ya babam, hele o kardeşim, ben en azından mesela örneğin dersim iyi değil ama gidirəm mesela çalışıram, parayı kazanıram, kötü huyum yoktu ama kardeşim mesela hiç çalışmır, dersine de gitmir. Hele babam ilk önce onun hesabını etsin. Tam dünyevi bir mantık olabilir ama Allah ile olan ilişkilerim, ilişkilerimizde öyle bir hakkımız yoktu. Niye? لِأَنَّهُ لَا تَزُرُّهُ مَعْسِيَةُ مَنْ عَسَى. Niye Allah-u Teala korkumur, amandadır insanların günahından? Çünkü buyurur ki onların günahı Allah'a bir zarar vermez ki. Bakın. Ha, demek ki biz bir günah işlediğimizde, yanlış yaptığımızda Allah'a bir zarar vermirik. Biz doğrudur bunu e, aklımız kabul edir ama hele kalbimize kabullendirememişik biz bunu. Canı gönülden biz buna inanmamışıq. Çünkü inansaq, inansaq ibadetlerimizde minnet koymarıq. O meseleleri de önceden de konuşmalar arasında da arz etmiştik. Adam minnet koyma nasıl olar? Kibirli olar. Dedik ya, hadislerde var deyir, bazen imanlı insan camiye girir, fasık çıxır. Fasık insan girir, imanlı çıxır. Niye? Çünkü adam girəndə deyir, eh, hər gün namazımı qılıram, camidəyəm, yəni belə Allahın boyuna minnet, yəni özünü bir şey zannedir. Deyir, o adam namaz kılır, çıxır ya, fasık olarak çıxır. Ama o biri de o biri de günah, ya Allah'ım mən günahkaram. Mən aslında sənin bu camide hakkı eləmirəm, sən lütf edirsən. Böyle özünü Allah katında düşük görür, deyir, o imanlı bir şekilde çıxar. Evet, Allah korkmur insanların, yani güvende de amandadır. Çünkü onların məsiyeti, onların günahı zarar vermez. Sonra وَلَا تَنْفَعُهُ طَاعَةُ مَنْ اَتَاهَ. Bu da acayipti bak. Deyir, buyurur ki, itaat edenlerin itaatinin de Allah'a hiçbir faydası yoktu ki. Ne deyirlər? Almanlar beide gleich deyirlər. Beide sind gleich. İkisi de eşittir Allah için. فَقَسَمَ بَيْنَهُمْ مَعَايِشَهُمْ وَوَزَعَهُمْ مِنَ الدُّنْيَا مَوَازِعَهُمْ فَالْمُتَّقُونَ فِيهَا هُمْ أَهْلُ الْفَزَائِلِ مَنْتِقُهُمُ السَّوَابِ. Hazreti Aleyhisselam buyurur ki, bakın ahiret meselelerine değindikten sonra itaati falan, sonra buyurur ki فَقَسَمَ بَيْنَهُمْ meaişehum. Allah-u Teala onların deyir arasında rızıklarını dağıtıptı. Yani ilk önce deyir ki haramlardan uzak kaç.
Allah'ın dediklerini yap, itaat et ve bu da senin içindir. Ondan sonra bakın, din sadece haram helal değil, yeme içmesi de var ve bu adam bunu yapması için gerek hayatta kala. İmam Aleyhisselam buyurur ki onların rızıklarını da Allah-u Teala taksim edipti. Ha, taksim edipti, bazıları gerçekten de ben karşılaştım böyle bakırlar. Bir biz oturak Kur'an okuyak, ibadet eder, edey Allah-u Teala kefildi. Öyle değil tabi. Yani elimizden geleni yapacağız ama Allah-u Teala taksim edip, yani bu nerede ortaya çıkır? Bunun faydası buradadır ki sen helal yolla ancak kazandığın sana nasip olar. Haram yolla kazanacağın, yani senin hakkın olmadığı için onun sana neyi var? Ekstra zahmeti var, cezası var. Ee, kolaylığı yoktu. Ondan sonra Hazreti Aleyhisselam buyurur ki ve veze'ahum mined dünya mevazi'ahum. İnsanlar hal hareketlerine göre, e, dünyadaki imkanatlarına göre ne yapırlar? Kendi konumlarını kendileri belirleyirler. Öyle de. Yani bir insanın baksan itibarlıdır. Bir insan baksan az itibarlıdır. Baksan bir insan hiç itibarı yoktur. Allah'la alakası var bunun? Yok. Yani insan diyebilir, Allah istəyir də mən itibarsız olam, haysiyyətsiz olam, nəuzubillah. Diyebilir insan. Elə bir şey olabilir. Nəuzubillah. O da bakın Hazreti Aleyhisselam buyuruyor. Da artık o insanların kendi davranışlarıdır. Kendi durumlarını. Bir insan düzenli çalışsa, tasarruflu olsa, çok çalışsa, tembellik yapmasa bu adam durumu iyi olmaz mı? Onlar da. Şimdi mesela bir adamın durumu iyiyse o ayrı ha, yani ailesinden kalıp alıp o bile kalsa bile bunu adam bunu devam ettiremezse, akıllı olmasa yine onu elden verir. O da ayrı mesele ama genel olarak herkes kendi zahmetinin karşılığını yiyir. Sonra buyurur ki فَالْمُتَّقُونَ ف۪يهَا هُمْ اَهْلُ الْفَزَائِلِ. Deyir ki takvalı insanlar fazilet ehlidir. Bu da bir genel açıklama. Ondan sonra yavaş yavaş bu ehlül fezail derken fazilet sahibi, şimdi faziletlere giriş yapır Hazreti Ali Aleyhisselam. Faziletlerden biri mentiquhumus sevab. Yani bugün daha çok bu hususta konuşacağız inşallah. Mentiquhumus sevab yani ne demekti? Yani konuşmaları isabetlidir. İsabetli konuşarlar. İsabetli konuşmak ne demekti?
İsabetli konuşmak nedir? Neye diyorlar isabetli? Yani bir insan dikkatli ola, düşünceli konuşa, konuşması gereken yerde konuşa, konuşmaması gereken yerde konuşmaya bir isabetli değil ya ama bir sürü şey içerisine alır. Yalan konuşmaya, iftira atmaya, kötü zanda bulunmaya. Bakın çok önemli. Yani biz buna bakın sadece bunu ele alıp alıştırmasını yapıp Almanlar demeli Übungunu yapsak birçok güzel ahlak beraberinde gelir. Nasıl deyirik ki mesela kötü ahlaklardan yalan konuşmak bütün kötülüklerin anahtarıdır. İsabetli konuşmakta birçok güzelliğin anahtarıdır. Şimdi isabetli konuşmada azizler, yani insan gerçekten istese bunu derin bir şekilde gider. Yani gerek kitap yazıla. İsabetli konuşabilmek için de insanın dedik ya o übungu alıştırmayı yapması lazım. Yani dil, dilini kontrol etmesi lazım. Peki bu dilini kontrol etmesi için bunlar genel şeyler. Tamam da adam nasıl edek? Tamam edek de nasıl edek bu dili kontrol? Bunun ilk aşaması nedir bilirsiniz? <clears throat> İlk aşaması insan gele az konuşmaya çalışa, gayret gösterir. Bu ilk merhalesidir. İsabetli konuşmanın ilk merhalesidir. İlk önce insan dilini kontrol altına almaya çalışa. Onun için de az konuşmaya çalışa. He, bunu nasıl yapılar? Azizler bakın bu da bu şekilde yapılar. İnsan mesela farz et kararını aldı. He, ben artık gereksiz yere konuşmayacağım. Ama her kararın arkasında ne olması gerekir? Bir kontrol, bir hesap, bir muhasebe. Adam akşam da bunun muhasebesini yapıyor. Ya ben bugün işte başka şeylerde bugün ne yaptım, ne ettim falan. Mesela o hesap kitabın içerisinde bunu da ekleye ki ben bugün az konuşmam gerekirdi. Ben çok mu konuştum, az mı konuştum? Yerinde mi konuştum, yersiz mi konuştum? E bir müddet adam bu şekilde. Ben bugün konuşmam nasıldı? He bak orada Ne benden bir şey sordular. Elə gittim, iki kişi konuşurdu, aralarına girdim, ben de ağzıma ne gelirse dedim. Ey de olmadı. Evet, bir, iki, üç. Ondan sonra bu huy haline gelecek. Huy haline geldi mi? Tamam. O zaman güzellikler başlayacak. Yani bakın kötülüklerde de öyledir. Güzel ahlakta da öyledir. Birden hiçbir şey olmur. Aniden olmaz. Onu alıştırma yaparak onun huy haline gelmesi lazım. Ee, kötü alışkanlığı olan insanlar da bir günde kötü insan olmur ki. Yavaş yavaş ne zaman insan kötü olur bilirsiniz? O, o kötü davranışı huy haline geldiği zaman. Huy haline ne zaman gelir? İnsan onun alıştırmasını hep tekrar eder. Tekrarlandığı zaman huy haline gelir. Biz de bu güzel ahlakı, az konuşma ahlakını ne yapmamız lazım? Huy haline dönüştürmemiz lazım. Huy haline nasıl dönüştürebiliriz? Alıştırma yaparak, tekrar ederek, akşamları kendimizi hesaba çekerek bir, iki, üç bu şekilde ondan sonra bir bakacağız. Ama önemli olan bunu devamlı yapmaktı. Yani e, çok önemli azizler. Az konuşmayla ilgili o kadar hadisler var ki İmam Rıza aleyhisselam buyurur ki hilim, ilim ve sükut dinde derin bilgi sahibi olmanın alametlerindendir. Yine hadisin devamında İmam Rıza aleyhisselam buyurur ki sükut hikmet kapılarından bir kapıdır. Yani biz bakın bazen biz adresi yanlış yerlerde arıyoruz. Yani böyle bir ortamda da yani insan sabır etmesi gerekir. Namaza gide, cuma namazına gide, kötülüklerden uzak durur. Ne için? Yani iyi insan olum diye de hikmet sahibi olum. Ama değil, onun kestirme yollarından biri az konuş. Az konuş. Sükût bütün hayırların kapısıdır. Bakın İmam Rıza Aleyhisselam, sükût bütün hayırların kapısıdır. Ebu Hamza Sumali İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan nakledir ki İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam buyurur, şüphesiz bizim şialarımız, bizi yani takip edenler, bizi takip edenler, bizi sevenler dilsizdirler. Bakın, dilsizdirler.
Yani kasıt nedir? Dilsiz derken yani hiç konuşmuyor mu? Yok. Yani o kadar az konuşurlar ki sanki millet ile bunun dili yoktu. Sadece gerektiğinde konuşurlar. Ondan dolayı değil, bizim takipçilerimizi sevenler, bizim peşimizden gidenler nedir? Onlar dilsizdirler. İmam Cafer Sadık aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelen bir şahsın şu bir şey sana öğrettim mi? Şahıs da deyir ki tabi buyurun ya Resulallah. Yani kim istemez? Şimdi bir gelirse diye ki ben sana bir şey öğrettim mi? Seni cennete götürsün. Kim diğer yok. Şahıs da deyir tabi. Allah Resulü buyurur ki Allah'ın sana verdiklerinden sen de başkalarına ver. Şahıs da deyir ki ya Resulallah, eğer kendim ona kendimin ihtiyacı varsa ve başkasına verecek durumum yoksa ben ne yapayım? Yoktu, benim verecek durumum yoktu mesela farz. Resulullah buyurur ki o zaman mazluma yardımcı ol. Şahıs deyir ki peki ben mazluma yardım edecek gücüm de yoktu. O zaman ne yapayım ben? Allah Resulü buyurur ki o zaman bilgisiz insanlara bilgi öğreterek onları doğru yola ilet. Şahıs deyir eğer benim onlara öğretecek bilgim de yoksa ben ne yapayım? Allah Resulü buyurur ki hayır dışında hiçbir şey konuşma. Dilini uzaklaştır. Sadece hayır üzere konuş. Faydasız şeylerden uzak dur. Faydasız şeyleri konuşma. Allah Resulü devamında buyurur ki dilini tut. Dilini tutman senin nefsine vereceğin sadakadır. Bakın, dilini tutman acayip, azizler bu acayiptir. Bakın hep iman peşindeyik de. Deyir eğer imanın hakikatini anlamak istiyorsansa, ulaşmak istiyorsansa diline hakim ol. Yani birçoğumuzun sıkıntısıdır. Her birimizin çok fazladır, birimizin normaldi, birimizin azdı. Ama hepimizin sıkıntısıdır. Dikkat ettiğimizde azizler, bakın, sükût, ses, az konuşmak sen sevgi kaynağıdır. Ne demek yani? İnsanların bizi sevmesine sebep olur. Gerçekten bakın az konuşulan insanlar daha çok severler.
Az konuşan çocuklar mesela, çocukları niye millet çok sevir? Çünkü çocuklar çok şeylerimize karışmır. Mesela çok konuşan, böyle çok her şeyi diyen çocukları çocuk da ama büyükler bile sevmir. Ama bazı çocuklar ki isabetli konuşur. Yani küçük de ama tane tane konuşur, akıllı konuşur, mantıklı konuşur. Gereksiz yere de konuşmur. Çocuk da olsa bakın millet onu daha çok sevir. Ama çocuk olduğundan dolayı değil aslında, o özelliğinden dolayı severler. Çünkü ama diğer taraftan da bazı çocuklar da var, ne dediğini bilmir. Onu ya baksan fazla sevmirler. Bir de siz büyükleri düşünün. Çünkü büyüklerin artık daha çocuklar gibi tatlı yönü yoktu ki sevilecek. Çocukların yine tatlı yönü var, küçüktüler, sevimlidiler. Konuşması da olmasa sevilecek başka şeyleri var. Ama büyükler öyle değil. Ondan dolayı yani eğer insanların arasında da eğer bir itibarımızın, değerimizin olmasını isteyecekse tabii ki demek kolaydır. Birbirimize dua edelim. Allah-u Teala hepimize nasip etsin ki sukuta riayet edelim, yani az konuşmaya. Tabii insan bunu oturttuktan sonra az konuşmayı, daha sonra ne var? Daha sonra ve o da çok önemlidir, düşünerek konuşma. Adam, bakın bizim hadislere de baktığımızda der akıllı insan ilk önce düşünür sonra konuşur. Ama bizlerde tam tersine. Bizler konuşuruz, ondan sonra dediğimiz cümlelerin ne anlama geldiğini sonra anlayırız. Bazen biz o zaman da pişman oluruz. Eğer karşıdaki insan biraz kaliteli ise duymazlıktan gelir, konuyu değiştirir ama eğer şeyse hele yakalayır ve nedir? Bizi rencide edir. Haklı haksız. Ondan dolayı İnşallah Hazreti Ali Aleyhisselam'ın burada buyurduğu gibi Allah-u Teala bizlere isabetle konuşmayı nasip eylesin. Bin Nebiyye ve alih ve bil Fatihati ma'as selavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sümme salatu ve selamu ala nebiyyina ve ala Ali ibn Ebi Talib ve ala seyyideti nisa'l nisa'l alemin ve ala seyyidi şebabi ehlil cennel Hasan vel Hüseyin ve Ali ibn Hüseyin ve Muhammed ibn Ali ve Ali ibn Muhammed ve Musa ibn Cafer ve Ali ibn Musa ve Muhammed ibn Ali ve Hasan ibn Ali vel hüccetil kaimil mehdi salavatullah aleyhim ecma'in. İbadallah, usikum ve nefsi bitakvallah. Azizler, sizleri ve kendimi ilahi takvaya davet ediyorum. Evet, birinci hutbemizdeki konumuz inşallah hepimiz için bir hafta boyunca bir azık olsun, bir hediye olsun inşallah. O doğrultuda azizler hareket etmeye ve konuşmalarımızı o doğrultuda inşallah düzenlemeye çalışalım. Bugünün hürmetine Allah-u Teala sıkıntıda olan, zulüm gören mazlumlara Allah-u Teala kurtuluş kapısı inşallah açsın. Allah-u Teala onları zalimlerin zulümünden bir an evvel kurtarsın. Günahlarımızın affolması, ibadetlerimizin kabul olması, zalimlerin kahrı perişan olması, mazlumların kurtuluşa ermesi, direniş cephesinin muzaffer olması, İmam Hümeyni rahmetullahi aleyhin ruhunun şad, rehberimizin ömrünün uzun olması, akıbetimizin ve evlatlarımızın akıbetinin hayırlı olması, borçluların borçlarının eda olması ve her kimin ne sıkıntısı, ne haceti varsa, ne müşkülü varsa bir an evvel beraberde olması ve hastaların şifa bulması için üç tane güzel selavat buyurun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Acı bir de bunu çekeyim.